Merhaba arkadaşlar, yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır. Bugün Rodrigo Tekstil, Akdeniz Yatırım Holding, Penguen, MEPET ve Türk Traktörü analiz edeceğiz. Rodrigo'nun haftalık grafiğiyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar Rodrigo'nun e, iki bin on dört yılından bu yana bu öz sermaye karlılığı en düşük seviyelerinden biri. En son e, iki bin on dörtte eksi yirmilerdeydi yüzde yıllık bazda. E, bu yılda eksi onda. Son altı yedi yıldır hiç bu kadar düşük olmamıştı. Buna rağmen hissenin e, üç liralardan otuz üçlere kadar tırmanması yatırımcılarına kazandırdı. Ondan sonra klasik hareketler ortalamalardan hızlı bir şekilde açıldığı için e, tepelerden sert satış yedi hisse ve şu an haftalıkta E M A beşi de kırdığını görüyoruz. Şimdi bu hissenin arkadaşlar bir sonraki destek seviyesi için E M A dokuzun yani dokuz haftalık desteğinin çalışması beklenir normal şartlarda. Bu da yirmi T L seviyeleri, yirmi sıfır dört, yirmi. Şimdi takip etmemiz gereken seviye bu yirmi T L'yi aşağı kıracak mı kırmayacak mı? Çünkü kırarsa E M A yirmi bir haftalıkta on beş altmışlarda, arada oldukça fark var. Bu sebeple E M A dokuzun haftalık grafikte mutlaka tutması gerekiyor. Şu arada bir bayrak olduktan sonra şuradaki formasyonu biliyorsunuz analiz etmiştik. Ondan sonra sapı kadar tekrar gidip ve, e, sert satış yiyip şurada ufak bir birkaç haftalık formasyon üretip tekrardan buralara kadar tırmandırdılar şu hareketi. E, yani şöyle söyleyeyim. Ağustos ayında iki buçuk liralardaki hisse, e, otuz üç yetmişlere kadar vesaire çıktı. Bunun, e, tabi bedelli bedelsiz haberlerini vesairesini, e, olduysa eğer ki böyle bir haber, bu da, e, etki etmiş olabilir. Ama biz teknik olarak baktığımız için yukarıdan her zamanki gibi gökdelen formasyonu <clears throat> yaşandığını görüyoruz ve, e, yine uçlar her zaman için tehlikeli mumlardır. Dediğim gibi E M A dokuzun mutlaka takip edilmesi gerekiyor. Şimdi günlük grafikte baktığımda, e, beş günlük ortalamamız yirmi bir aşağı, e, doğru şu an kesme eğiliminde. Zaten taban yiyor iki gündür ve şu anda direkt E M A yirmi birin günlükte altında açılmış durumda. Yani teknik kalmamış şu an gördüğüm kadarıyla, hani kötü bir durumu var. E, takip edilmesi gereken seviye günlükte normalde E M A yirmi birdir stop sevi-, seviyesi. O da yirmi üç kırklarda. Ama o da aşağı kırıldığı için arkadaşlar, e, takip etmeniz lazım. Yani umarım üzerine çıkar. Şu yirmi üç otuzlar kritik seviye. Üzerine atması lazım kendini ki teknik olarak olumlu konuşabilirim.
Bunun e, piyasa değeri, defter değeri e, de on üç on dört T L civarlarında, yani yüksek açıkçası. Temel verilerinde de çok e, güzel bir tablo görmediğim için teknik olarak da zaten ortada. Umarım düzelir. Tekrardan yukarıya doğru bir e, atak yapar. Bu tarz hisselerin ne yapacağı belli olmuyor. Hiç temel, bilanço dinlemiyorlar. Hareketlerini yaptırıyorlar. Bizim borsamız biraz böyle maalesef. Takip etmek lazım. Ichimokusar'la baktığımızda parabolik sarımızın <clears throat> noktaları mumların altında ama Tenkan-sen'i yani dokuz barlık ortalamayı hızlı bir şekilde aşağı kırmış. Şurada Kijun-sen yani yirmi altı barlık ortalamamız on sekiz on T L seviyesinde. Hani en azından şurası tutsun diye umut edelim. on sekiz on T L'de de Kijun-sen desteğimiz bulunuyor. King Kong'la baktığımızda King Kong bu hisseye bize buy sinyalini şu mumda veriyor. Yani üç kırklı mumlarda veriyor. Ya buradan alıp tabii şu hareketi çoğu kişi kestiremez temel verilerine vesairesine baktığımızda ama üç kırk sekizde alındıktan sonra üç, üç, otuz üç altmışlara kadar tırmanan bir görüntüsü var. Akdeniz Yatırım Holding. Şimdi arkadaşlar teknik olarak bu hissenin Akdeniz Yatırım Holding'in alım noktası teknik olarak şu e, direnç seviyesini geçtiği yer, yani bir yirmili seviyeler diyebiliriz. bir yirmide alındıktan sonra hisse dört buçuklara kadar yanaşmış. Şimdi şu görüntüye iyi bakın. Şu çıkışa. E, şu şekilde. Bu çıkıştan sonra e, düşüyor. Tekrardan eski seviyesinin üstüne çıkıyor ve aşağı doğru sarkıyor. Aynısını ben e, bunun R T A laboratuvarında e, gördüm. Karşımıza çıktı. Tabi aradaki fark daha fazla. Hani bir liradan elli liralar bu. Ama görüntü itibariyle şöyle tırmanıp aşağı inip tekrar tırmanıp aşağı doğru artık akan görüntüsü var. Ka-, düşen kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Aynısı Akdeniz Yatırım Holding'de de karşımıza çıkıyor. Şu şekilde. E, aşağı doğru yukarıdaki iğne uç zaten kötü bir satış mumu. Şu düşen e, trend desteğini mutlaka öncelikle yukarı kırması lazım. Şurada kırar gibi yapmış. iki ellilere çıkmış. Tekrar geri çekilmiş. Şimdi ortalamalarına baktığımızda beş haftalığın yirmi bir haftalığı iki elli yedi T L seviyesinde kestiğini görüyoruz. Yani mutlaka üzerine kırmalı ki şu iki kırk yedi T L seviyesi E M A yirmi birin bulunduğu seviyedir. Güçlü bir dirençtir. iki kırk yedinin üstüne kırdıktan sonra e, teknik olarak hisse rahatlar ama kırması lazım dediğim gibi. Kıramazsa da şurada hem E M A beş hem de düşen kanal e, direnci direnç olarak karşısına çıkıyor hissenin.
Bir de günlükteki e, destek direncine bakalım. Günlükte de durum farklı değil arkadaşlar. Ortalamaların altındayız. Direnç görevi görüyor. E, Ichimoku S A R tekniği zaten kötü. Ortalamaların altında. Parabolik S A R mumların üstünde. Şu an yani tek umut edebileceğimiz durum mumlar mum desteğine kadar gerilemiş durumda. Şurada mumların destek e, olması lazım. Şey, bulutun destek olması lazım mumlara. Bulutun üst destek noktası Senkou Span A dediğimiz destektir. Şu üstteki çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizginin arkadaşlar mutlaka destek olması gerekiyor. Destek olup olmazsa ve bulutu da aşağı kırarsa yani durumu kötü gözüküyor teknik olarak açıkçası. Akdeniz Yatırım Holding bu şekilde. Penguen bu hisse için de biz teknik olarak alım, hani alım yeri şurada hem trend kırdı hem de şurada e, bir direncin geçilmesi söz konusuydu. iki yirmili seviyeler. Bundan sonra zaten alım yapanlar yaptı. Yıllardır bekleyen bir görüntüsü var bunun. Yatayda formasyon üretmiş. E ondan sonra e, hisse tırmandı şuralara kadar, yedilere kadar. Burada tabii dediler işte on beş olacak, yirmi olacak. Ne oldu? Geriye doğru tekrar çekildi. Biz teknik okuduğumuz zaman e, bir şeyler görüyoruz, okuyoruz. Yani geçmiş grafikler, bu tarz hisselerin başına gelen olaylar, geçmişten bugüne kadar süre gelmiş olaylar deneyim kazandırıyor ve hani hızlı giden hisselerin hızlı geri geldiği, gökdelen formasyonlarının oluştuğu e, yadsınamaz bir gerçek. Şimdi e, ortalamalarını takip ettiğimizde E M A yirmi birde şu an tutunuyor görüntüsü var. yirmi bir haftalık güçlü bir destek olduğu için mumlar altına kıramamış. Ama şu an tam destek seviyesinde, yani dört yetmiş sekizin altı gerçekten tehlikelidir. Çünkü E M A yirmi birin altına kırılmış olacak. Burada tutunursa problem yok. Geçmesi gereken seviyede dört doksan bir T L seviyesi. dört doksan bir yukarıya kırarsa E M A beşi yukarı kırdığı için ilk direncini geçmiş olacak. Ee, az önce gösterdiğim gibi bakın mesela Penguen'de tek çıkış var, aşağı iniş var. Ama Akdeniz Yatırım Holding'de çıkmış, düşmüş, tekrar eski seviyesinde üstüne çıkmış. Hani böyle bir görüntü olur mu olmaz mı? O tamamen fazla lotu elinde bulunduran kişilerin e, yapacağı işlemlerdir. Bu sebeple e, şurada şu an E M A yirmi biri kırmadığı sürece problem yok. Takip etmeniz lazım. Ichimoku S A R tekniği ya parabolik sarımız şu, şu tarihten itibaren mumların üstünde yanmaya başlamış. Zayıf tekniği göstermiş bize. Ortalamaların altında şu an mumlar. Kijun Sen ve Tenkan Sen e, şurada kesişimini görüyoruz ve mumlar da altına indiği için Ichimoku tekniği problemli gözüküyor. Bir an önce şu seviyelerin beş yirmi beşlerin üzerine attığı zaman bu hisse e, rahatlayacak açıkçası.
Ichimoku'da da durum bu şekilde. Bir de günlükteki ortalamalarına bakalım arkadaşlar. Günlükte beş, E M A beşin yirmi bir aşağı kesişmesi, e, aşağı doğru kesmesi teknik olarak bir sat stop seviyesidir. Yani şu seviye beş on T L seviyesi bir stop seviyesi. E, alım seviyesi de E M A beşin yirmi biri yukarıya kestiği yer. Yani beş sıfır dörtte alıyorsun. beş seksen altıya kadar tırmanıyor. Düşüşte de beş on satım seviyesidir normalde. Kar alanlar alıyor tabi. Stop olduktan sonra da hissenin düşüşünü görüyorsunuz. Mutlaka arkadaşlar günlük grafikte E M A yirmi birin üzerine çıkması için beş T L seviyesinin üzerine kendini atması gerekiyor. Atarsa artık teknik olarak rahatlar diyeceğiz ama şuradaki iğne mumlar, sert gidişler her zaman için korkutuyor insanları. MEPET hissesinde ne var? Geçmişten bakalım. Ee, bunda da bakın şu işte bak az önceden beri anlattığım görüntü. Bakın hissenin tırmandığı yer e, yani üç lira iki liralardan hisse on üç lira kadar tırmanıyor. Hangi yılda oluyor bu? iki bin on beşte oluyor. Tırmandıktan sonra bakın yıllar geçiyor. Hala hangi seviyede? Hala aynı seviyede görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu hisseye iki bin on beş yılında on bir on iki liradan yüklü giren, yüklü giren bir kişi iki bin yirmi bire kadar altı yıldır hissem çıkacak, zararımı kurtaracağım diye bekliyor. İşte korkmanız gereken şey budur. Ben size bundan bahsediyorum. Şu tarz e, tahtalara girmeden önce mutlaka grafiğini açın. Aldığınız kağıdı hangi seviyeden aldığınızı mutlaka kontrol edin ki bu en önemlisidir. E, sermayenizi mutlaka korumanız lazım arkadaşlar. Şöyle e, garip tahtalarda, hani bunu MEPET özelinde söylemiyorum. Tabii hani buradan tekrar tırmanma eğilimi gösterebilir. Çünkü şu an bayağıdır yatayda formasyon üretiyor. E, ama bir tahta alırken, bir kağıda girerken bilançosunu okuyun, piyasa değerlerini takip edin, öz sermaye karlılığına bakın. Yani e, kendini büyütmüş mü, şirket büyüyor mu, sürekli kasasına para koyuyor mu? E, bu tarz temel verilerini ve grafiğini mutlaka takip edin. Çünkü grafiğinde size ne olacağını yüzde doksan dokuz anlatıyor. E, bu grafiklerin çoğu zaten çalışıyor ve e, alım yaparken alım yaptığınız seviye çok önemlidir. Mutlaka e, şu analizleri yapmanız gerekiyor. Hani duyumlarla hisse almayın arkadaşlar. Duyumlarla hisse alan bir kişi şu tahtaya on bir on iki lirada girmiştir. elli olacak, yüz olacak diye. Çok iyi yani tahmin ediyorum şu an. Mutlaka böyle olmuştur. Çünkü hani gazlamalar başlıyor şu hisse yükselirken yukarıya doğru.
Her neyse, M E P T'in şu günlük grafiğine bakalım. Haftalıkta E M A yirmi birin üzerinde olması güzel, olumlu. Kırmaması gereken seviye üç yirmi, geçmesi gereken direnç seviyesi de, e, dört kırk sekiz T L seviyesi bir geçilmesi gereken dirençtir. Bu seviyeyi geçtikten sonra arkadaşlar, e, hisse rahatlayacaktır. E M A yirmi birin üzerinde kalması haftalıkta çok önemli. E, şöyle baktığımızda günlük periyotta da yine E M A yirmi birin üzerinde tutunuyor. beş günlüğü aşağı kırmış ama burası bir teknik düzeltme seviyesi olduğundan üç on sekiz T L seviyesi gelebileceği son nokta diye düşünüyorum. Ama burayı da kırarsa hani en kötü senaryoda üç sıfır altıda zaten iki yüz günlük desteği bulunuyor. üç sıfır altı hani tutması gereken, yani kesin tutması gereken seviye bence. Ama üç o üç on sekizde de günlük E M A yirmi bir desteği bulunuyor arkadaşlar hissenin. Haftalıkta Ichimoku S A R tekniğine bakalım. Parabolik sarımız, e, bakın mumlar bulutun desteğinden yukarıya doğru, e, kıvrılmış. Yani bulut destek olmuş, destek çalışmış görüyorsunuz. Kendini Tenkan-sen'in üzerine atmış dokuz barlık ortalamamız. Şimdi geçmesi gereken seviyede şu üç altmış, üç altmış üç T L seviyesindeki yirmi altı barlık ortalamamız. Bu üç altmış üçü de geçerse şu direnci, e, daha sonra dört kırk altı direncini geçmesi gerekecek. İki tane direnci var. Ondan sonra hissenin rahatlayacağını düşünüyorum ama mutlaka, e, şu bulutun üzerinde kalmalı haftalık grafikte. Bunu çok iyi takip edin. Bulutların altına inmesi, e, mumların çok tehlikelidir arkadaşlar. Türk Traktör çok güçlü bir tahta. Yani orta uzun vade tutulabilecek tahta. Şurada bir Silver Cross'u vardı. Yani E M A yirmi birin elli yukarıya kesişim, e, noktasıydı şurası. elli T L seviyesi bedavaydı bu hisse için bence. Oradan alan kişiler için arkadaşlar hisse iki yüz kırklara kadar kazandırdı. Şimdi yoluna devam ediyor ama her zaman söylediğim gibi şöyle aylık grafikte açtığımızda bir hisse primlendiği zaman bu Sasa da olsa, bakın Sasa iki üç gündür taban yaptırıyorlar. Sasa da olsa, Aselsan da olsa, Türk Traktör de olsa bir prim varsa mutlaka onun bir kar satışı geliyor tepeden. Şimdi bu nereye kadar gidecek? Belki üç yüze dört yüze gidecek. Bunu belirlemek, yani dünyada bunu tahmin eden kişi sayısı yani belki bir belki ikidir. Çok zor bir, e, durum. Hani gideceği seviyeyi belirlemek kimse bilemez açıkçası. E, aylıkta baktığımızda şöyle bir prim olduğu için bunun geri dönüşlerine bir süre sonra hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bunun için de ne yapacağız? Haftalıkta E M A beşi mutlaka takip edeceğiz. Haftalıkta şu siyah ortalama iz süren stop gibi çalışır. Yani, e, şu seviyenin altına düştüğü zaman tamam stop seviyesidir. Hani şurada alan bir kişi doksanlardan örneğin hani zaten kazandırmış iki yüz otuza kadar. Şimdi dediğim gibi haftalıkta E M A beş iki yüz altı T L seviyesini aşağı kırmaması gerekiyor. iki yüz altı T L'yi kırarsa burada yeni bir formasyona mı yatıyor yoksa tamam kar satışı mı geliyor diye yeni bir senaryolar oluşacak.
Günlükteki yakın destek seviyelerini söyleyeyim size. Günlükte iki yüz yirmi T L'ye kadar basit düzeltme yapması normaldir. Şu an hisse iki yüz yirmi altıda. iki yüz yirmide beş günlük desteği bulunuyor. Eğer iki yüz yirmi kırılırsa günlükte takip etmek isterseniz E M A yirmi bire bakın birkaç kez temas etmiş zaten. Günlükteki E M A yirmi birin seviyesi tam iki yüz T L üzerinde. iki yüz T L'ye kadar da bence bir problem yok ama iki yüz T L'nin altı biraz problemli olur. O yüzden tedbirlerinizi almalısınız. Dediğim gibi iki yüz yirmi T L günlük teknik düzeltme seviyesi. iki yüz T L'de E M A yirmi bir güçlü destektir. Altı problemli olabilir. Türk Traktör güçlü bir tahta. Hani, e, temettü de veriyor. Uzun vadeli portföylerin, e, en çok kullanılan, tercih edilen tahtalarından. Ichimoku tekniğimizde problem yok. Parabolik sarımızda onaylı. Gayet güzel. King Kong baktığımızda King Kong buy sinyalini Silver Cross, e, seviyelerinden vermiş. Yani şöyle göstereyim. Şu barda altmış beş T L barında vermiş. Verdikten sonra şu güzel çıkışı görüyorsunuz. Yatırımcısına güzel kazandırmış. Zaten güvenilir bir tahta olduğu için de söylenecek çok bir söz yok açıkçası. Bugünkü analizlerimiz bu kadardı. Ee, istediğiniz hisseler varsa yorum kısmına, e, yazarsanız hisse adını, bu postu beğenip kaydederek, e, onları da analiz ederiz. Sıfırdan borsa grafik analizi eğitim setimiz içinde bana ulaşabilirsiniz, e, D M üzerinden. Bir hisse almadan önce mutlaka grafiğini okumanız gerekiyor. Temel verilerini de okuyun. E, karşı değilim ama grafiğini kontrol etmediğiniz zaman arkadaşlar birden kırk T L'ye gitmiş hisseye kırk T L'de girebiliyorsunuz ki maksimum risktir. Yıllardır biriktirdiğiniz paranızı tek günde heba etmeyin. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.